Sizi tanıyalım.
İsmim Ramazan Ak. Çok köylüyüz.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Geleydi işçiyim.
Ne iş?
Yani ağır kamyon şoförü olarak çalışıyorum.
Ramazan Bey, hemen arkamızda bulunan bir ağaç var.
Evet.
Bu ağaç hakkında neler söyleyeceksiniz? Galiba yer tarla olarak sizin.
Tarlaları evet dedemden kalma.
Evet.
İşte bu ağaç hakkında bunun tahminen 700 sene olduğu söyleniyor. Bunu Hayrettin Karaca var, Tema Vakfı Başkanı. O geldi, ölçümlerini yaptı.